Merhaba arkadaşlar. Basit eşitsizliklere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bakın, illa tabii iki tane olmasına gerek yok. Bunu biraz daha genelleyelim şöyle. A, B, C şöyle küçükten büyüğe doğru yazayım. Eğer bunlar aynı işaretliyse, yani bakın üçü de artıysa ya da üçü de eksiyse, ben bunları takla attırdığımda bir bölü A, bir bölü B, bir bölü C şeklinde yazdığımda yönüm değişir diyeceğim. Aynı işaretli olursa ama. Çünkü niye? Paylar eşit olmuş oluyor. Paydası küçük olan daha büyük olacak ya, o yüzden yön değişiyor. Yalnız dikkat ediyorsunuz, hepsi aynı işaretli olacak. Şimdi mesela bakın burada bir bölü dokuz pozitif bir sayı, bir de pozitif bir sayı, iki pozitifin arasında yine pozitif yer alır. Dolayısıyla bunların şu üç nesne de artı işaretli. Ben bunları takla attırmayı niye düşüneceğim? Paydada hiçbir zaman x bulundurmayın rahat işlem yapabilmek için. Bakın ben bunları takla attırsam bir bölü dokuzu takla attırdım dokuz. bir bölü iki x eksi biri takla attırdım. bir bölü biri takla attırırsam yine bir. Yönüm değişecek. Küçük büyüğe döndü. Küçük eşit burada büyük eşite döndü. Şimdi ben burada x'i yalnız bırakmaya çalışacağım. X'i bir aralık içinde bulunca oradaki o aralıktaki tam sayıları alacağım. Her tarafa bir ekleyeyim arkadaşlar. Eksi birden kurtulmak için. Bakın birler birbirlerini götürdü. Ne oldu? on büyük büyük sadece on e, büyük iki x büyük eşittir iki. Her tarafı da artı ikiye bölersem artı ikiye böldüğümden dolayı yön bozulmaz. beş büyüktür x büyük eşittir bir. Tersten yazınca da bir ile beş arasında. bir ile beş arasında hangileri var? bir dahilmiş bakın. bir, iki, üç, dört olmak üzere. Kaç farklı x tam sayı değerim var benim? dört tane tam sayı değerim var. Aa, tabii burada bir şeye dikkat etmemiz lazım. Şu an burada etki etmiyor ama bu bulduğum x değerlerinden herhangi biri ola ki bakın şuradaki paydayı sıfır yaparsa onu çözüm kümesinin içine alamam, çıkartmam gerekir. Şu an herhangi birisi paydayı sıfır yapmıyor. Buna lütfen dikkat edin. X ve Y reel sayılar demiş. İfadesinin en büyük tam sayı değeri kaçtır diyor. Şimdi ben bana sorulan şu ifadeyi ben şöyle parçalasam iki x bölü xy eksi üç y bölü xy olarak parçalarsam bakın x'ler sadeleşti. iki bölü y kaldı. Eksi y'ler sadeleşti. üç bölü x kaldı. Yani bana iki bölü y eksi üç bölü x ifadesinin en büyük tam sayı değerini soruyor. iki bölü y için öncelikle bir bir bölü y elde etmem lazım. Bakın ben buradan bir bölü y elde etmek istiyorsam eğer şunu ben takla attırarak yazayım. Şurayı takla attırırsam ne olur? bir bölü altı takla atınca altı büyüktür. bir bölü y büyük eşittir. iki bölü birden iki takla attırdım. Bunu da takla attırayım. dört Büyüktür bir bölü x büyüktür bir bölü bir yine takla atınca bir. Şimdi bana iki bölü y lazım olduğundan dolayı bakın ben bunu iki ile genişleterek yazacağım. Bana eksi üç bölü x lazım olduğundan dolayı ben bunu eksi üç ile genişleterek yazacağım. Şimdi iki ile genişletirsem artı iki ile genişlettiğimden dolayı yön bozulmaz. iki kere altı on iki büyüktür iki bölü y büyük eşittir dört. Bunu ben eksi ile genişletince yönüm değişecek. Eksi üç çarpı dört eksi on iki küçüktür eksi üç bölü x küçüktür eksi üç çarpı birden eksi üç. Bakın ben bunu buraya dağıtıyorum böyle. Yalnız bunlar aynı yönlü olmadı. Aynı yönlü eşitsizlikler taraf tarafa toplanır diyordum. Hepsini küçükten büyüğe doğru yazayım. Şunu ters çevirerek yazarsam bakın. dört küçük eşittir iki bölü y küçüktür on iki küçükten büyüğe. Aşağısı zaten küçükten büyüğe. Eksi on iki küçüktür eksi üç bölü x küçüktür eksi üç. Bakın şimdi ben bunları taraf tarafa topladığımda bana benden istenen şeyi elde etmiş oluyorum. Bakın burayı elde etmiş oluyorum. Ve x ve y reel sayı dediğinden dolayı da sınırlar üzerinden işlem yaptım hep. dört eksi on iki eksi sekiz küçükle küçük eşitin toplamından küçük gelir. Ne zaman küçük eşit olur? İkisi de küçük eşit olursa. iki bölü y eksi üç bölü x küçükle küçüğün toplamından küçük. on iki eksi üçten de dokuz gelir. Şimdi bakın benden istenen aralığı ben elde ettim. Eksi sekiz ile dokuz arasındaymış. Eksi sekiz ile dokuz arasında. Zaten bakın bunu payda eşitlediğimde şu kısım elde edilecek. Bu aralıkta hangi tam sayılarım var benim eksi sekiz ile dokuz arasında? İşte eksi yediden bir başlıyor sekize kadar. Zaten bana en büyük değeri soruyormuş. En büyük değerim de kaç? sekiz. En küçük tam sayı değerim de eksi yedi. Kaç farklı deseydi burada kaç tane tam sayı varsa işaretleyecektim. X eleman reel sayı olduğunda şunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Bir x sayısı herhangi bir sayı eğer sıfır ile bir arasındaysa o sayının karesi kendisinden küçüktür. Mesela bir bölü ikiyi düşünün. bir bölü ikinin karesi bir bölü dört, bir bölü dört, bir bölü ikiden küçüktür. Şimdi a kare küçük a ise hemen ne diyeceğim? sıfır küçük a küçük bir diyeceğim arkadaşlar. A kare a'dan küçükse. Tabii bunun biraz daha genelleyişini anlatacağım ben size şimdi. Mesela şöyle bir şey gördüğünde bunu tersten de düşünebilirsin. Hani a kare küçük a olunca sıfır ile bir arasında diyorum. Ee, a kare küçük a olunca sıfır küçük a küçük bir diyorum. A kare küçük mutlak değer a olursa da şunu unutmayın. Eksi bir küçüktür a küçüktür sıfır ve sıfır küçüktür a küçüktür bir kullanacağım. Çünkü mutlak değer olunca işin içine eksi de girer. Eksi bir bölü ikiyi koyunca da burayı sağlıyor.
Şimdi ben beş a eksi bir bölü iki ifadesinin kaç farklı tam sayı alacağını ı, soruyor bana. Bakın beş a eksi bir bölü iki elde edebilmek için şimdi a kare küçük a'yı görünce ben bunu yazdım. Artık bunu elde etmeye çalışacağım. beş ile genişlettim önce. sıfır küçüktür beş a küçüktür beş, yön değişmedi. Yanına eksi bir lazım. Her tarafa eksi bir eklersem eşitlik yine bozulmaz. Eksi bir küçüktür beş a eksi bir küçüktür dört. Şimdi her tarafı ikiye böleceğim. Eksi bir bölü iki küçüktür beş a eksi bir bölü iki küçüktür dört bölü ikiden iki. beş a eksi bir bölü iki eksi bir bölü iki ile iki arasındaymış. O aralıkta hangi tam sayılar var? sıfır var, bir var, o kadar. Kaç farklı? İki farklı tam sayı değerim var. Bazı sıralama sorularında çözerken sayı doğrusu üzerinde eksi sonsuz, eksi bir, eksi bir, sıfır, sıfır, bir, bir ile sonsuz aralığında değişkenlere uygun değerler verilerek sonuca gidilir demiş. Şimdi arkadaşlar burada size sadece bir tüyo vermiş. Mesela bazı şeyler vardır ki mesela a kare küçük a'yı zaten biz ezberden biliyoruz. Bakın a kare a'dan küçükse eğer bu a sayısı sıfır ile bir arasındadır diyebiliyorum. Aslında bunun da ispatı tablolu eşitsizliklerle yapılabilir. Hani a'yı sol tarafa atıp e, tabloda istenilen aralıktaki değerimi sıfır ile bir arasında bulacağım zaten. Ama şöyle b küp küçük, b küçük, b kare olunca tablolu eşitsizliğe girersem işim çok uzar. üç tane tablo yapmam lazım. Onun yerine biraz değer vereceğim. Mesela bakın aslında bunu da değer vererek bile yapabilirsiniz. Bak önemli olan şu. Bir tane sayı doğrusu çiziyorum şimdi. Ortaya sıfır yazdım. Eksi bir yazdım. bir yazdım. Zaten benim olaylarım ya sıfır ile bir arasında çıkacak ya da ne bileyim eksi birden küçük çıkacak ya da birden büyük çıkacak. Uygun değerler vereceğim. Mesela bakın a kare küçük a'yı ezbere bilmeme rağmen bir tek sıfır ile bir arasında değerler verdiğimde a kare a'dan küçük oluyor. Onun dışında hiçbir değer sağlamıyor burayı. Şimdi b küp b, b kare olayına bir bakalım. Mesela birden büyük bir sayı verelim şurada. Birden büyük bir sayı veriyorum. Atıyorum iki verdim diyelim. B'ye bakıyorum. ikinin küpü sekiz. B'ye iki vermiştim. sekiz ikiden küçük değil. Demek ki birden büyük değilmiş. sıfır ile bir arasında bir sayı vereyim. Mesela bir bölü iki vereyim. bir bölü ikinin küpü bir bölü sekiz. Şurada yerine yazdım. bir bölü sekiz. bir bölü iki, bir bölü dört. bir bölü iki, bir bölü sekizden büyüktür. Ama bir bölü iki de bir bölü dörtten büyüktür. Bakın burası gene sağlanmadı. Yani sıfır ile bir arası da olmadı buraya. Eksi bir ile sıfır arasında bir değer vereyim. Mesela eksi bir bölü iki vereyim mesela. Eksi bir bölü ikinin küpü eksi bir bölü sekiz. Eksi bir bölü iki, eksi bir bölü ikinin karesi bir bölü dört. Bir kere bir bölü dört hepsinden büyük pozitif olduğundan. Buraya bakarsam da arkadaşlar eksi bir bölü sekiz sıfıra daha yakındır. Yani eksiyi boş ver, artılarıyla sırala. bir bölü iki bir bölü sekizden büyüktür. Ama eksi bir bölü sekiz eksi bir bölü ikiden büyüktür diyebilirim negatif olduğundan dolayı. Bakın gene sağlamadı.
Bakın bu aralıkta verdim. sıfır ile bir arasında verdim. Eksi bir ile sıfır arasında verdim. Bir de eksi birden küçük bir değer vereyim. Mesela eksi iki vereyim. Eksi ikinin küpü eksi sekiz. B eksi iki. Eksi sekiz eksi ikiden küçük. Eksi ikinin karesi dört. Eksi iki de dörtten küçük. Sağlıyor bakın. Bu şartın sağlanması için demek ki B sayısı eksi birden küçük olacakmış. B'nin de eksi birden küçük olduğunu keşfettim. Sonra geldim burayı bulmaya. C küp C kareden büyükmüş. Bir kere negatif bir şey verirsem zaten olmaz. Negatifin küpü negatiftir. Negatifin karesi pozitif. Negatif pozitiften büyük olamaz. Bir kere negatifleri ele. Negatif zaten veremezsin. Birden büyük sayı verdiğini düşün. ikinin küpü sekiz. ikinin karesi dört. sekiz dörtten büyük. O zaman bakın birden büyük olacakmış C. Ama sıfır ile bir arasında bir şey verirsem, bir bölü iki verirsem bir bölü sekize bir bölü dört. bir bölü sekiz bir bölü dörtten büyük değildir. O zaman burada C sadece birden büyüğü sağlar. Hangisi yanlıştır diyor. A sıfır ile bir arasında doğru. B eksi birden küçük doğru. C birden büyük doğru. Sonra ee, üçünün çarpımı zaten A'nın işareti artı. B eksi birden küçük olduğundan eksi. C de birden büyük olduğundan artı. Artı artı eksinin çarpımından eksi gelir. Bu sıfırdan büyük diyor. Yanlış. Ben yanlış arıyorum zaten. Yanlışımı buldum. A üzeri dört A'dan küçükse yine değerler verelim bakın. Sayı doğrusu üzerinde. Sıfırımı koydum. Eksi birimi koydum. Birimi koydum. Şimdi mesela birden büyük bir sayı düşünüyorum. Atıyorum ikiyi. iki üzeri dört on altı. on altı ikiden A'ya iki verdim. on altı ikiden küçük değil. Birden büyükler sağlamaz. sıfır ile bir arasında bir sayı vereyim. Mesela bir bölü iki. bir bölü ikinin dördüncü kuvveti bir bölü on altı. bir bölü on altı bir bölü ikiden küçüktür. Burası sağladı. Burası olabilir. Daha başka sağlayan var mı? Bunları da bir kontrol edelim. Eksi bir bölü iki verirsem, atıyorum eksi bir ile sıfır arasında. Bir kere eksi bir bölü ikinin çift kuvveti artı yapar. Artı eksiden küçük olamaz. O zaman burası da sağlamadı. Haliyle burası da sağlamayacak. Çift kuvvet eksi artı yapacak. A üzeri dört artı iken A negatif. Demek ki bunu görünce de sıfır küçük A küçük biri keşfettim ben. Bunu hallettik. Sonra üç B sekiz C'ye eşit olduğuna göre A B C arasındaki sıralama aşağıdakilerden hangisidir demiş. Nasıl yapabilirim? A sıfır ile bir arasında, A artı B de sıfırdan küçük. Peki B nasıl bir sayıdır? A atıyorum bir bölü iki gibi bir şey. B de eksi birden küçük olsun ki artı bir bölü ikiye Eksi birden küçük bir sayı eklediğinde sıfırdan küçük bir sayı elde edebilir. Ya da şunu şöyle anlatsam size belki daha da güzel olabilir. Sırf A'lar yok olsun diye. Şunu ben eksiyle genişletsem de B'nin aralığını bir bulsam daha güzel anlatayım. Bakın A artı B sıfırdan küçükmüş. Taraf tarafa yok e, toplamayı düşünüyorum ama o zaman iki A artı B elde edeceğim. Ben B'nin aralığını arıyorum. O yüzden ben bunu eksiyle genişletsem, eksiyle genişletince bakın yönüm değişir. Eksi A eksi B büyüktür. Yön değişti. Eksi sıfır sıfır demek. Tersten yazarsam bunu sıfır küçüktür. Eksi A eksi B. Burada da sıfır küçüktür. A küçüktür. bir var. Bu eksi A eksi B sıfırdan büyük. Nereye kadar gidiyor? Sonsuza kadar gidiyor diyebilirim. Bunları ben taraf tarafa toplarsam eğer A'lar gider. sıfır sıfır daha sıfır küçüktür eksi B küçüktür. Sonsuza bir eklersen gene sonsuz elde edersin. B'nin aralığını bulmak istiyorum şimdi. Eksi B var burada. Ben eksiyle genişletirsem bakın bunu yönüm değişecek. Eksi sıfır artı sıfır aynı şey. sıfır büyüktür B büyüktür eksi sonsuz. Yani tersten yazarsam eksi sonsuz küçüktür B küçüktür sıfır kavramı geldi. Ama sanki eksi birden küçük olması daha doğru olurdu diye düşünüyorum ama. Neyse bu haliyle bir gidelim bakalım be. B'nin aralığı bu olsun. Şimdi üç B eşittir sekiz C diyor. Bir kere B negatifmiş. Şu eşitliğin sağlanması için B'ye sekiz K gibi bir şey dersem C'ye de üç K gibi bir şey derim. K'ya da değer versem mesela K eksi bir olsun desem K eksi bir olsun desem B ne olur? sekiz çarpı eksi birden B eksi sekiz. C eksi üç. A dediğim şey de zaten A dediğim şey de sıfır ile bir arasındaydı. Bir kere A zaten aralarında pozitif olan olduğundan dolayı A aralarından en büyüğü arkadaşlar. A en büyüktür. Sonra B eksi sekiz, B C'den daha küçük bakın. Eksi sekiz eksi üçten daha küçük. B küçük C küçük A diyebilirim. Eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır? Bu tarz sorularda her, her tarafta x varsa arkadaşlar birinci ile ikinciye bakacaksın. Sonra ikinci ile üçüncüye bakacaksın. Sonra bir de birinci ile üçüncüye bakacaksın. Bakın bir, x artı beş küçüktür iki x eksi üçü inceleyeceğim. Bu birincisi.
İkinciye bakıyorum. iki x eksi üç küçüktür x artı ona baktım. Bir de birinci ile üçüncüye x artı beş küçüktür x artı ona baktım. Burayı çözümlersem eksi üç sola x'i sağa verirsem sekiz küçüktür x geldi. Buradan x'i sola eksi üç sağa verirsem x küçüktür on üç geldi. Buradan x'i sola beşi sağa verirsem sıfır küçüktür beş geldi. E sıfır zaten beşten küçük. Burada x'e dair bir denklem bulamadım. Bakın şu x'inin kesişimini alacağım. X öyle bir sayıymış ki sekizden büyükmüş, on üçten küçükmüş. Kaç farklı x tam sayı değeri var bu aralıkta? dokuz, on, on bir, on iki olmak üzere dört farklı tam sayı değerim vardır. İzmir'den İstanbul'a iki farklı yol varmış. İkinci yol birinci yoldan daha kısa olduğuna göre diyor. Bakın şu ikinci yol beş x eksi seksen bir küçükmüş üç x artı yüz on yediden. X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır demiş. Sadece bir şekil çizmiş. Bütün mesele şu kısa olduğuna göre deyince zaten olay bitmiş oldu benim için. üç x'i sola verdim. iki x eksi seksen biri sağa verdim. yüz on yedi seksen bir daha yüz on sekiz yüz doksan sekiz. Her tarafı da ikiye bölersem x küçüktür doksan dokuz gelir. X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri doksan dokuzdan küçük olup da en büyük olan sayım nedir? doksan sekiz. Aşağıdaki çaydanlıklardan üsttekinde dem, alttakinde su vardır. Üsttekinde dem, alttakinde su vardır. Üstteki çaydanlıktaki dem miktarı iki x eksi sekiz birim küptür. Alttaki su miktarı da dört x artı otuz iki birim küptür. Bu çaydanlıklardan bardaklara dökülen çayın, bardaklara dökülen çayın bir bölü beşi dem, kalanı sudur. Su demden daha önce tükendiğine göre x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Bardaklara dökülen çayın bir bölü beşi dem. Kalanı da sudur. Su demden daha önce tükendiğine göre. Şimdi şöyle bir bardak düşünün arkadaşlar. Şurası demmiş. Şurası da suymuş. Bardağın bir bölü beşi demden oluşuyormuş. Kalanı sudan oluşuyormuş. Yani A kadarı demse dört A kadarı sudur. Tamam, beş A yapar. beş A da A kadar. Bak beşte biri dem.
Şimdi eğer şöyle olsaydı, su demden daha önce tükendiğine göre diyor ya, su demden önce tükenmeseydi. Yani ben bunları her defasında şimdi bir e, bardağa biraz bir dem döktüm. Bardağa atıyorum A kadar dem döktüm. Sonra arkasından onun su koyacağım. Yalnız e, koyduğum su, koyduğum dem miktarının tam dört katı kadar olacak. dört kat fazla e, dem koyacağım oraya ben. Şey, su koyacağım. Eğer böyle bardakları boşalttım, boşalttım. İkisi de aynı anda bitmiş olsaydı bunlar birbirlerine ne olurdu? Eşit olurdu diyebilirim. Şimdi eşitmiş gibi bir algılasam öncelikle. Eşitmiş gibi algılasam. Eşit olsaydı su demin tam dört katı olması lazımdı. Eşit olsaydı eğer. Su demin dört katı olmalıydı. Bakın dem, su. Ne kadar demli çayım var benim? iki x eksi sekiz kadar demim var. dört x artı otuz iki kadar suyum var. Şimdi ikisi de aynı anda bitmiş olsaydı su demin her defasında bir bardağa dört katı kadar konulduğundan dolayı demi ben dört ile çarptığımda bunlar birbirine eşit olurdu. Ama ne diyor? Su demden daha önce tükeniyormuş. Demek ki su miktarı demden daha azmış. Yani şu dört çarpı iki x eksi sekiz dört x artı otuz ikiden büyükmüş ya da su demden küçükmüş bakın. Buradan sekiz x eksi otuz iki büyüktür dört x artı otuz iki. dört x'i sola verdim. sekiz x eksi dört x dört x büyüktür altmış dört. Her tarafı dörde bölersem x büyüktür on altı. X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir? on altıdan büyük olup da en küçük olan tam sayım on yedidir. Bakın burada dikkat etmeniz gereken olayı anlamışsınızdır umarım. Aynı anda ben bir bardağa su koyuyorum. Bardağa, şey, demle su koyuyorum. Dem ne kadar koyarsam koyduğum demin dört katı kadar su koyuyorum. Bunu her defasında böyle devam ettirdiğimde demin dört katı su miktarına eşit olur eğer aynı anda biterse. Ama aynı anda bitmiyormuş. Su daha önce tükeniyormuş. Demek ki su miktarı dem miktarından daha az dört katını aldığımda. Aşağıda dokuz hücreden oluşan bir tablo verilmiştir. Hücrelerde tam sayılar vardır. Hücrelerde tam sayılar vardır. Bir sütunda üstte bulunan hücredeki sayı alttakinden büyüktür. Sütun dikey olan üstteki alttakinden büyükse aşağı doğru azalarak gidiyor. Yukarı doğru da artarak çıkıyor. Bir satırda sağda bulunan hücredeki sayı soldakinden büyüktür. Sağdaki soldakinden büyük. O zaman buradan şu yorum çıkar. X artı beş yirmiden büyük. X eksi on yedi de yirmiden küçük ama şöyle de bir şey var. Hücrelerde tam sayılar vardır diyor. Şimdi ben evet x eksi on yedi yirmiden küçüktür. yirmiden küçük bir sayı söylediğimde mesela x eksi on yedi sadece x eksi on yedi küçüktür yirmi dersem buraya on dokuz da olabilir. Ama on dokuz olursa aralara tam sayı gelmez. Mesela tam tam sayı şeklinde devam ettirsem ben burası on dokuz, burası on sekiz, burası on yedi, burası on altı olsa o zaman x eksi on yedinin on altıdan küçük olması lazım. Ha, bakın on dokuz, on sekiz, on yedi, on beş de diyebilirim. X eksi on yedi on beşten de küçük olur. E, olabilir zaten buraya baktığınızda. Ama en iyi ihtimalle on altıdan küçük. Buraya bakarsak sağ tarafa doğru da büyüyormuş bakın. Sağda bu satırlarda sağdaki sayı soldakinden daha büyükmüş. O zaman ben buraya yirmi bir, yirmi iki dersem mesela x artı beş de yirmi ikiden büyük diyebilirim. Buradan çıkan sonucum x küçüktür eksi on yediyi karşıya atarsam eğer otuz üç, x küçüktür otuz üç. Buradan da x büyüktür on yedi sağ tarafa alırsam. Bu ikisinin kesişiminden ne gelir? X on yediden büyükmüş, otuz üçten ise küçükmüş. X'in alacağı kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Bu aralıktaki tam sayılarım neler benim? on sekiz, on dokuz böyle devam eder. Kaça kadar? otuz ikiye kadar. İsteyen son terim eksi ilk terim yapabilir. İlk otuz iki sayıdan on yedisini çıkartırsam geriye on beş tane sayı kalır arkadaşlar buradan sayarsanız. on beş tane. Ya da son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı birer birer artıyor. Artı bir diyerek de yapabilirsiniz. Aşağıda verilen bir iki numaralı sayı doğruları sırasıyla x ve y'nin en geniş değer aralıklarını göstermektedir. Sırasıyla diyor. O zaman burası x aralığı, burası da y aralığı diyebilirim. Yani aslında şimdiye kadar verdiklerini sadece sayı doğrusuyla göstermek istemiş. işlemiş. Ee, eksi iki dahil bakın. Eksi iki küçük eşittir x küçüktür beş. Buraya bakarsam y bir ile dört arasındaymış. bir ile dört dahilmiş. bir küçük eşit y küçük eşit beş kavramı çıktı buradan. X eksi y farkının en geniş değer aralığını sayı doğrusu üzerinde göster diyor. X eksi y elde etmek için bakın ben bunu eksiyle genişletmem lazım. Yalnız eksiyle genişletince yönüm değişecek. Eksi bir büyük eşit eksi y büyük eşit eksi beşe dönecek. Aynı yönde eşitsizlikler taraf tarafa toplanıyordu. X kısmını bir kere daha yazayım. Eksi iki küçük eşit x küçük beş. Bunu da tersten yazarsam eksi beş küçük eşit eksi y küçük eşit eksi bir. Bakın aynı yönlü hale getirdim. Şimdi taraf tarafa toplarsam eksi yedi küçük eşitle küçük eşitten küçük eşit gelir. X eksi y küçükle küçük eşitten küçük gelir. beş eksi birden dört. Şimdi bunun sayı doğrusu üzerinde gösterimi x eksi y dediğim şey eksi yedi ile bakın eksi yedi dahilmiş. Eksi yedi ile dört arasında. dört ise açık aralık dahil değilmiş. Bu arasını tarayacağım.
yediye şey kaç? Eksi yediye dört. E, nerede sıkıntı var? Bir yerde bir hata yaptık. Bir kere daha bakalım. Sayı doğrusu sırasıyla x ve y'nin en geniş değer aralıkları. X eksi iki ile beş arasında. Güzel. Y bir, oh, Y bir ile dört arasında diyor. Biz bir ile beş arasında yazmışız. Hemen düzeltelim. Y bir ile dört arasında diyor. Eksi ile çarpınca bakın burası eksi dört olacak. Tersten yazınca burası eksi dört. Toplarsam burası eksi altı. Burada zaten sıkıntı yok. Eksi altı ile dört arasında. Eksi altı dahil, dört dahil değil. Eşit kollu bir terazide X, Y, Z cisimleri şekil bir ve şekil ikideki gibi dengededir. X, Y, Z cisimlerinin ağırlıkları sırasıyla M X, M Y, M Z olduğuna göre sıralama bağlantısı nedir? Ağırlıklarının sıralaması. Bunlar dengedeyse arkadaşlar eğer iki tane X, yani iki M X aslında ama öyle yazmıyorum. iki X art eşittir Y artı Z'ye. Burada da Y ile X'in toplamı Y ile X'in toplamı iki tane Y'ye eşit. Y'yi sağ tarafa verirsem buradan X eşittir Y geliyor. Bir kere X ile Y birbirine eşitmiş. X ile Y birbirine eşit olacak. X ile Y'nin birbirine eşit olmadığı durumları bir kere bir eleyelim. Sonra X gördüğüm yere ya da Y gördüğüm yere X yazsam bakın şu Y'nin yerine ben gidip X yazarsam at karşıya e, iki x eksi x'ten buradan da kalemimiz takıldı. Buradan da x eşittir z geliyor. O zaman demek ki üçü de birbirine eşitmiş. Bugünlük de bu kadar dedik. Bir dahaki dersimizde mutlak değerle görüşmek üzere arkadaşlar.